Tamam şimdi kapıları at. Bak uzaktan göstereceğim şimdi size. Anlayacaksınız. Abi burası ahır mı? Siktir lan amına kodum. Ahır orada. Bak bir uzaktan görün evi. Heh. Tam bu ortasında çok güzel bir şey yapacağız.
Amına koyayım.
Ananı sikeyim.
Allah'ım beni kör et, kör! Allah'ım beni kör et, kör!
Oğlum bu ne lan amına? Bak uzaktan görün evi. Aa! Eşek kardeş. Al. İşte bu. İşte bu. Ahmet aç ağzını da yarrağımı şöyle bir gırtlağına bir gırtlağına.
Amına koy.
Surdum. Yırtıl dedim amına kodumun götü. Yırtıl dedim.
Şimdi dondurma yemeye de gideriz.
Eser abi diye nereye düştük amına koyayım.
Teşekkürler abi.
Eyvallah. Sağ olasın kardeşim. Aldım. Bunun motoru çok iyi bak.
Gel konuşalım.
Telefon numaramı vereyim konuşalım.
Ben vereyim ne olacak?
Ben sana Instagram'ı vereyim. Var mı Instagram'ın?
Yazsan notlarımı, internetim yok abi.
Tamam.
Abi yaz. Abdullah telefonumu al.
Eray.
Abi Kawasaki var, bir ara gaz verdirmiyorsun, ayıp ettin.
Ne kadar efendi çocuklar ya. Lan Eray çok kötü örnek oldu şimdi. Sağdan döneceğiniz öyle mi?
Amına koyayım.
Ha, Fatih neler yapıyorsun amına koyayım?
Annem de diyor ki Rümeysa Gül olmaz, Begüm Gül daha anlamlı diyor. O yüzden ismimi
Begüm Gül koyuyor.
İyi ki Begüm olmuş. Rümeysa çok kötü ya. Rümeysa AK Parti ismi gibi ya. Abla kıza açılma taktiği acil. Tamam hemen kıza tak açılma taktiği veriyorum. Ne bileyim oğlum, ben hiçbir kıza açılmadım ki, nereden bileyim?
Şikili.
Vegi ver bakalım. Ferdi'yi duyduk. Ferdi Baba'yı.
on altı iken iki tane pişten tornavida yemiş, yalpalamış, tek başına tek bir camış, kalamış, kurcalamış, on yedi idi kavga etmiş. Doğru yer yanlış zaman. İkimize birden yükleniyorlar ama sen ağla. Durma git, buna da alışırım. Ağlasan da seni yaşatırım.
Bilezik ne yaptın? Bilezik bronz muymuş? O bilezik diye lan Big Mac'ten aldın ya bilezik.
He.
Ne?
Götürdüm kuyumcuya, dedi ki senin ananı sikerim bir daha bunu buraya getirirsen dedi.
Büyük babam bir şeyleri söyledi. Hadi Morty hadi. Yavaş yavaş ileri doğru gitti bir dünyada. Artık sana kimse dokunamaz. Ne yaparlarsa yapsınlar bir şekilde onu beleş yiyeceksin. Ve para vermek zorunda değilsin. Bak, arka taraftaki burger sana selam veriyor. Hey, hey lanet olsun, bir yemek ister misin ha? Oh evet. Uzun uzun yanına doğru gidiyorsun. Bir parça alacaksın ve ondan sonra kadın fiziğine benzer bir hamburger üzerine doğru oturuyor. Öpüşmek istiyor seninle Ayberk. Ayberk dudaklarına yaklaş. Ayberk. Adam kanka adam rüyasını yemiş. Adam uyumuyor kanka.
Nasıl kazandın onu mesela bro?
Kanka yayında yaptık bunu.
Bir dakika ya, bu ne?
Dondu dedim ya kanka sana, baksana donuşa baksana amına koyayım.
Ben öyle duruyor zannettim.
Yok hayır diyorum ya, dondu amına koyayım.
Nazar değdi.
İğneler batmaz.
Neyini at.
Hmm, peki. Senin mi sevgilin? Deadlock senin mi sevgilin?
Oğlum ben kimsenin sevgilisi falan değilim.
O zaman ananı avradını soyunu sopunu sikerim senin. Amına kodumun karısı.
Orospu
Amına kodumun orospusu.
Lan kes orospu çocuğu.
Çocuğu!
Karanlık çöküyor.
Nasıl olabilir abi? Oyunum sallanmıyor mu? Ne yapıyorsun abi? Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
C T'ye dikkat. C T bakıyorum ben. Siz connector bakın. C T var.
Çok iyi.
Oldu be bro.
Ya ben ben o değil de.
İlayda bir yakın göster.
Ben annemle bir çocuk daha yapacağım.
Baba bir dur gözünü seveyim ya.
Ya niye biliyor musun? Bak bunlar o zaman yoktu ya.
Ya bir durun
Vallahi bunlar o, o zaman yoktu. Lan sizin de otuz sene önce yoktu işte.
İlayda kameraya yakınlaştır şey al.
Güllü hazırlan akşama.
Ya baba. Hafif bir meme ya tam açık olmasa da çataldan e ne atar mısın sen bana?
Abi çatal matal kabul etmiyorum.
Abi ben bu çantayı bir şey ananı sikeyim. Lan ölüyorum ben. Orospu çocuğu ne yaptın?
Benim kırk ama.
kırk mı?
Evet.
Of ne alınır o yak şimdi?
Daki kadın poğaçanın rengi neydi? <laughs> Soruyu da soramadım. Siktir et, gel videoyu izleyelim.
Soldaki.
Daha iyi tutsun diye.
Ha elin kuru.
Üf, ne eşek eşek konuşuyorsun, defol ya.
Ya özür dilerim, vallahi anlamaya çalışıyorum. Benim Türkçem biraz vırrık. Ben Londra'da doğdum, büyüdüm.
Aha.
Yani Türkçem biraz zor. İngilizce biliyorsun. Let's speak English if you want. If you speak in English I will understand what you're saying.
Bilmiyorum canım benim.
Of, e ben de Türkçeyi zor biliyorum ya.
Biliyorum ya. Defol.
Lan bu şey değil mi lan?
Askerim ben geçiyorum, siz yayındasınız, ben geçiyorum, yayındayım. Oğlum askerler bile beni tanıyor.
Askerler bile beni tanıyor.
Tiplere bak amına koyayım.
Tiplere bak amına koyayım.
Deminkiler asker, bunlar terörist.
Deminkiler asker, bunlar terörist.
Kör. Sana oyunu kim öğretti ağzını siktiğim?
Ne diyorsun lan?